Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün ortak çalışmalara yönelirseniz oldukça hızlı yol alabilirsiniz. Rekabet yerine işbirliği, bireysellik yerine grup içerisinde olmak bugün size çok ciddi avantajlar sağlayacağından programda buna yönelik değişiklikler yapın. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay duygusal ve içe dönük enerjiler vermeye devam ediyor. Ailemiz, annemiz, evimiz, yuvamız, vatanımızla ilgili kavramlarda daha duyarlı olmamız mümkün. Yengeç burcunda ilerleyen Merkür, sabah erken saatlerde Koç burcundaki Uranüs'le kare, Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Zihinsel olarak huzursuz ve gergin olabiliriz. Geçmiş konuları, anıları, sorunlarımızı ve duygularımızı gözden geçirebilir, çözüm yolları arayabiliriz. Duygusal problemlerimiz ve fiziksel rahatsızlıklarımızı şifalandıracak gerekli yardımları bulmamız mümkün. İhtiyacımız olan duygusal güvenlik, sevgi ve şefkati bulmamız bugün daha kolay.